Biz mahcubiyeti kaldıramayız. Bir parantezde Sayın İl Başkanım Adnan İnce Toprak Başkanı açmak istiyorum. Hakikaten geldiği günden bugüne bir dakika bile durmadan çalışıyor, çabalıyor. Hangi cenazede olsa tabutun altında Adnan Başkan'ı görüyorsunuz. Hangi düğünde olsa, iyi günde olsa, güzel günde olsa yanınızda Adnan Başkan'ı görüyorsunuz. Teşkilat çalışmaları hakeza biliyorsunuz geçtiğimiz yılın Eylül ayında başlamıştı teşkilat çalışmalarımız genel merkezimiz tarafından. Bütün teşkilat çalışmalarını eksiksiz olarak yaptı. Bir parantezde onu açmak istiyorum. Bizler her zaman sizlerin yanında olduk. Her zaman. Siz de kıymetli liderimizin, bizlerin yanında olun. Liderimizi burada en güzel şekilde ağırlayalım ve kazasız belasız Allah nasip ederse uğurlayalım. Tek derdimiz bu. Bütün teşkilatlarımızla yemekli bir toplantı yaptık. Orada şunu söyledim. Dedim ki bakın Cenab-ı Allah Milliyetçi Ülkücü Hareketi nereden nereye getirdi? Evet. Allah birliğimizi bozmasın. Biz inanıyoruz ki bir olduğumuz zaman, beraber olduğumuz zaman başaramayacağımız hiçbir şey yoktur. Ve bu sahte anketçilere bir cevap vermek istiyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi'ni 7, 8, 10 puan gösteren bir sahte anketçi grubu var. O sahte anketçilerin hepsini de Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nı izlemeye davet ediyorum. Bir izlesinler bakalım. Onların yüzdelik dilimleri şaşıyor mu, şaşmıyor mu? Meydanı gördüklerinde ne hissedecekler? Sivas'ı gördüler, Bursa'yı gördüler, şaşırdılar. Ama burada Kayseri'de bozguna uğratacağız. Allah nasip ederse. Ben inanıyorum. Bunu söylerken tüm teşkilatlarımızla istişare ediyoruz.